Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün de başka arabalar mı tanıtıyoruz Hasan Umut?
Hı?
Evet. Bugün de Hasan Umut başka arabalarını tanıtıyor.
Gel tanıtıyorum.
Evet Hasan Umut, bu senin en sevdiğin kamyonetin değil mi oğlum?
Bu da benim en sevdiğim.
Tamam. Tamam, ben sırayla vereceğim oğlum.
Baba, ya bunu bu buraya bırak.
Al arkadaşlarına göstermem.
Sonra ver.
Bunun rengi ne?
Hmm, kırmızı.
Kırmızı mı?
Hı hı.
Bordo değil mi oğlum o?
Değil.
Tamam, bordo rengi oğlum o.
Ya kırmızı gerçekten.
Tamam neyse arkadaşlar onu göster. O bordo rengi arkadaşları. Hasan Umut'un.
Arkadaşlar bu kırmızı çek. Bak tekerlekleri kırmızı, bu kırmızı çip kanım arabası.
Tamam, onu yerine koy. Ben başka bir kamyonet daha vereyim oğluma.
Hmm. Baba, bak. Bu sıcak gidiyorum. Uzakta bırakıyorum ben. Heh, buraya bıraktım.
Bu da beyaz kamyonet değil mi Hasan Umut?
Sesi bu da.
Beyaz kamyonet değil mi?
Sesi bu.
Evet oğlum. Beyaz. Arkadaşlarına bir göster, onu görsünler. Alttan tut bir de. Nasıl gösteriyordun sen araba, unuttun mu?
Bunun markası ne?
He.
Nissan. Değil mi oğlum?
Sistem.
Aferin oğlum.
Baba.
Evet oğlum, onu da yerine koy.
Acaba. Baba, bekle. Dur abart sistem. Mavi abart sistem. Bek.
Evet. Al Hasan Umut, bu da senin beyaz Nissan araban değil mi oğlum? Evet, arkadaşlarına gösteriyorsun. Şimdi ne yapıyorsun oğlum? Yerine mi koyacaksın onu? Aferin. Araba nasıl ses çıkarıyor? Hmm diye mi oğlum? Aferin oğluma. Hasan Umut'un karavan arabası. Bu neydi Hasan Umut? He? O araba neydi? Karavan değil mi oğlum? Arkadaşlarına söyle bakalım.
Adını söyle. Adını söyle.
Karavan araban değil mi oğlum senin?
Söyle karavan. Ama sen konuşmazsan nasıl anlayacaklar arkadaşların?
Takılık arkasında takılık var.
Evet. Bu da bir karavan arabası değil mi oğlum?
Arkasında takılık var.
Evet oğlum, arkasında tekerleği var karavan arabasının. Onu da yerine.
Küçük obanın karamanın takılık yok.
Evet oğlum.
Küçük demir oyuncakın
Evet oğlum, onu da yer.
Bu da göre küçüktü.
Evet oğlum, onu da yerine koy. Aynen oğlum.
Bu küçük.
Evet oğlum, onu da yerine götür koy. Evet, bir tane kapalı kahverengi minibüs değil mi Hasan Umut? Kahverengi minibüs, arkadaşlar görsün.
Bu bu. Bu da şişsin.
Evet. Evet oğlum, bu da Nissan. Onu da, onu da yerine koy oğlum.
Baba, kartı burada.
He, kaldı mı?
Hı?
Onu bir bakalım, hızlandır bir motorunu, belki çalışır oğlum.
Hmm, e, taşıyor bu.
Çalışıyor mu oğlum?
E.
Ha, o orada kalsın o zaman. Ona ilk yardım çağırırız daha sonra. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Ha, bu da üstü açık yarış araba. Bunu seviyor muydun oğlum sen o?
Baba, bu üstü gitti. Oradan geçti.
Evet oğlum. Arkadaşların gördün mü o yarış arabanı?
Geldim.
Göstermedin sen arkadaşlarına. Üstü açık yarış araba değil mi oğlum?
Hı? Yarın. Bak.
Bir tane daha üstü açık yarış arabası vereyim mi oğluma? Bu neydi markası?
Ee, bak.
Yeşil Porsche. Evet oğlum. Yeşil Porsche değil mi oğlum?
Hı.
Arkadaşlarına gösteriyor musun? Söylüyor musun?
Gösterdim ben.
Tamam oğlum.
Bu da yer arabası. Baba. Bak. Artık bu. Ana bak küçük mü?
Evet, bu da Dodge, Dodge marka kırmızı araba değil mi oğlum?
Taşmaka.
Arkadaşlarına bir göster. Söyle bakalım neymiş o?
Taşmaka. Bir de kırmızı arabanın üstteki var.
Kırmızı araba. Evet oğlum.
Kapalı üstteki.
Evet oğlum.
Bunların kamasını hiç açılıyor.
Evet oğlum. Onu da yerine koyuyorsun.
Baba burası. Baba. Baba bu da burada kaldı.
Tamam. O da orada kalsın. Bu ne?
Baba o motoru bozuldu.
Tamam oğlum. Bu neydi? Audi miydi bu da? Audi.
Abi.
Göster arkadaşlarına.
Heh.
Bir elinle bir tut bakalım. Arkadaşlar Audi arabam de.
Abi abam çok güçlü.
Kırmızı. Çok hızlı değil mi oğlum bu da?
Hı hı.
Tamam, onu da yerine koy oğlum.
Baba. Bu da burada kaldı.
Hepsi orada kalmasın ama yerine koy.
Peki bunların motoru bozuldu olsun.
Ama sonra sen onları oraya koy ki en son videoda çekeceğiz, göstereceğiz ya arkadaşlar. Bu ne? Sarı uzay taksi değil mi oğlum?
Ya taş bu taş.
Evet, uzay taksi değil mi oğlum?
Ya uza taşı dedik.
Tamam, sarı taksi oğlum, tamam.
Ya taş bu.
Tamam oğlum, arkadaşlar görsün. Bir altını göster. Bunun tekerlekleri nasıl acayip değil mi oğlum? Değişik bir araba değil mi oğlum?
Bu.
Bunun tekerleki görünüyor.
Evet oğlum, değişik bir araba değil mi oğlum?
Bunun tekerleki gör göründü.
Evet oğlum, onu da yerine koy.
Hayır.
Ama hepsini de oraya bırakma. Hepsini oraya bırakıyorsun sen.
Baba bunların motoru batırdı. Batırdı. Yalanı yapıyor. Du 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 du. Bir.
Aa, bu senin sevdiğin marka. Ne markaydı oğlum bu araba?
Ben eve.
Bir göster bakalım arkadaşlarına. Önünü de göster, yanını da göster. B M W arabası değil mi oğlum?
Baba o çok güzel bunu. Du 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 du.
Bu ne? Mavi Honda değil mi oğlum?
Onda.
Evet.
Baba, gerçek araba da onda.
Ar. Evet oğlum. Arkadaşlar görsün. Gerçek arabaların hemen hemen aynısının benzeri değil mi oğlum?
Hı hı.
Aferin. Onu da yerine koy.
Du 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 du. Baba, bunların önüne katıyorum onları.
Evet. Bu da araba şarj arabası oğlum.
Belediye arabası bu da.
He, he, göster bakalım arkadaşlarına. Elini alttan tut görsün arkadaşlar.
Ya, önden tuttum ben. Burası Mercedes'tir.
Evet oğlum, onu da yerine koy.
Bu, bu çok büyük. Bak, ben Mercedes diyorum.
Aa, bu neydi senin? Bu ne? He, arkadaşlarına bir göster. Bakalım hani a,
Arkadaşım bak. Bu, bu da Mercedes'tir.
bir yere koy bakalım açılış kapakları nasıl açılıyordu onun arka kapakları. Arkadaşlar da görsün. Bak nereden arkadaşlara anlatıyor musun sen? Bu buradan açılıyor, buradan açılıyor diye.
Baba, bunu açtım, bunu da böyle açıyorum.
Heh, tamam arkadaşlar görsün. Bunlar böyle açılıyor muymuş Hasan Umut?
Hı hı.
Evet, bunları kapatıyoruz. Geri yerine mi koyuyoruz oğlum?
Hı hı. Baba, bu çok güzel. Dur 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 dur. Baba, şimdi çarptım araçları gel.
Ha, şimdi bu arabalar tamir olmuş. Sen bu arabaları da yanına çek.
Hayır.
Tamir servisi gelmiş.
Geçsin, hemen geçsin ondan.
Yapmışlar. Tamam, onlar yaptılar. Sen onları oraya çek. Anne onları da çeksin orada.
Ha, ben onları çekiyorum buralara.
Bugünlük de videomuz bu kadar değil mi?
Baba, peki, bir tane daha.
Bay bay et arkadaşlar. Uykum mu geliyor?
Baba arkadaşlar.